Evet, şu anda stüdyomda değerli bir konuğum var. Daha önce de bana konuk olmuştunuz. Hoş geldiniz. Rusya Güvenlik Akademisi Başkan Yardımcısı Talat Enveroviç Çetin.
Hoş bulduk, hayırlı akşamlar.
Şimdi biraz önce o görüntülerde izledim. Ben ilk defa Rusya Genelkurmay'ından bir görüntü izledim. Böyle misafir karşılama. Çok Rus, Türk Genelkurmay Başkanı gitmiştir. Bu özel bir durum Hulusi Akar için.
Bu özel bir durum Ardan Bey. Yani sırf Türk Genelkurmay Başkanı değil, başka ülkelerden de askeri yetkililer, Genelkurmay Başkanları geldiğinde belki tören yapılıyordur ama bu tören basına yansımaz.
Evet.
Bu törende görüldüğü gibi görüntü verilmez. Bu görüntünün verilmesi özel bir anlam taşıyor.
Enteresan.
Türkiye'ye özel bir durum bu.
Türkiye'ye özel bir durum.
Türkiye'ye özel bir durum.
O zaman şu arkadaki fotoğrafa bir bakın. Evet. Orada Hulusi Akar var, MİT Müsteşarı Hakan Fidan var, Valeri Gerasimov var. O dördüncü şahsı merak ettim. FSB'nin başkanı mı o?
Yok, tercüman.
Ha?
Tercüman.
Ha, tercüman.
Evet, evet, evet.
Yani ben MİT Müsteşarını görünce orada acaba dedim Rus gizli servisi de orada mı?
Bu da önemli Ardan Bey.
Evet.
Şimdi
Bu da ilk defa benim gördüğüm ilk bir görüntü bu.
yok, gene siz usta gazeteci olarak Rus İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nın orada olmasını gerektiğini düşündüğünüz doğru.
Evet.
Ama Türkiye ile Rusya'nın ilişkileri artık birbirlerini çok geç anladıkları için bakınız ki CIA Başkanı hemen hemen her hafta evine gelir gibi Ankara'ya iniyordu.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Rus İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nın da artık davet edilmesi ve görüş alışverişi işi için çağrılması lazımdır. Orada bulunması da lazımdı. Bulunmuştur da sonra.
Bulunmuş mu?
Bulunmuştur da.
Ha, tabii ki normal olarak Hakan Fidan'ın da muhatabı zaten mevkidaşı o.
Mevkidaşı bulunmuştur.
Ne gördünüz bu fotoğrafta ve bu görüntülerde? Yani 7 aylık berbat bir kriz yaşadıktan sonra Türkiye ve Rusya askeri anlamda ve istihbarat anlamında da bir işbirliğine gitmiş gibi gözüküyor bana.
Çok doğru. Tüm konuşmalarımızda daha önce ilişkilerin sadece ekonomik olmasının çok geçici olacağı, üstten sadece bir düzelme yapacağı, asıl işbirliğinin ve ittifakın askeri ve istihbarat çalışmaları anlamında olması gerektiğini belirtmiştik.
Evet.
Bunun neticelerinin alınması çok güzel. Özellikle Çin'de Sayın Hakan Fidan'la ilgili Sayın Putin'in yapmış olduğu espri çok önemliydi. Türk basını biraz onu yanlış anladı.
Evet.
Özellikle Sayın Devlet Başkanı Erdoğan, ben çok hazırlıklı geldim. Bütün bakanlarım burada.
Evet.
Bakınız İstihbarat Teşkilatı Başkanı da burada deyince Sayın Putin, o istihbarat buradaysa konuşmamıza gerek yok, her şeyi biliyorsunuz <laughs> gibi bir espri yaptı.
Hı hı. Evet.
Bu espride bazı kasıt arayanlar sanki işte alay etti gibi düşündüler ama işin doğrusu şeye destekti. Türk istihbaratına destekti.
Türk istihbaratı.
Destekti. Bu bir kez daha görüldü. Bu ziyaret tam olarak Suriye ve Irak'ta, hatta tüm Orta Doğu'da, bundan sonraki olacaklarda, olanlarda görüş alışverişi, işbirliği.
Peki Sayın Putin Genelkurmay'ından gelen bir talebe rağmen uçaklarını Halep'ten çekti.
Bu Türkiye'ye karşı da bir jest gösterisi miydi? Sadece dünyadan gelen baskılar içinde yapıldığını sanmıyorum.
Kesinlikle eğer Rusya destek vermeseydi tahmin ettiğiniz gibi, bildiğiniz gibi Fırat Kalkanı mümkün değildi.
Evet.
Fırat Kalkanı başladıktan sonra görüldü ki eğer istenirse DAEŞ ve birçok terör örgütü bertaraf ediliyor.
Doğru.
İstenirse temizleniyor.
Evet.
Bu temizliği gördükten sonra Rusya'nın derdinin kan dökmek, Rusya'nın derdinin ölümler olmadığı anlaşıldı.
Evet.
Rusya'nın derdi ölüm değildir, kan dökmek değildir. Bunu defalarca anlattık. Kasıtlı anlamak istemeyenler anlamamıştı o günlerde.
Evet.
Gördüğünüz gibi 2 haftadır tek Rus uçağı Halep'te uçmamaktadır.
Ne yazık ki bazı uçakları uçuyor.
Bu
Onlar hala çocukları bulunduğu bölgelere bombaları düşüyor. Bunu da kabul edin.
maalesef. Ama gördüğünüz gibi Halep'te öncelikle sivil halk için 6 koridor, teröristler yer değiştirsin ve uzaklaşsınlar diye 2 koridor açılmasına rağmen aynı şeyi Musul'da göremiyoruz.
Maalesef. Evet.
Musul'da, Halep'te yapılan bombardımanın Halep'tekini savunuyor falan değiliz ama Halep'te yapılan bombardımanın katlarca fazlası yapılmakta ama hiçbir insani koridor açılmamaktadır.
Evet. Musul sizce, tabii siz işin içindesiniz, Moskova'daki bilgilerle geliyorsunuz. Musul şu anda sivil yerleşim birimleri de mi bombalanıyor Musul'da?
Kesinlikle 1 milyon nüfuslu Musul tamam 1 milyon nüfusu terörist gibi düşünülüp bombalanıyor. Ve basında olmadığı için orada ne çocuk ölümleri fotoğrafları var, ne dramatik fotoğraflar var.
Ne diyorsunuz ya?
Çok üzücü bu.
Çok üzücü bir şey bu.
Özellikle bu Sayın Gerasimov'un, buyurunuz.
Bu sefer. Ya beni esas üzen ne biliyor musunuz dostum? Yani Şam, Bağdat, Musul, Halep, Kahire, İstanbul gibi İslam medeniyetinin en önemli kentleri ve şu son 6-7 yıldır, 10 yıldır her neyse tek tek tahrip oluyorlar. Şimdi Musul bombardıman altında. Peki sizce neyi paylaşmaya çalışılıyor orada?
Ardan Bey, bunlar tesadüf değildir. Özellikle İslam başkentlerinin, tarihi başkentlerin, Türk İslam kültürünün, Osmanlı eserlerinin olduğu yerlerin bombalanması tesadüf değildir. Burada şunu görüyoruz ki Türkiye ve Rusya Suriye operasyonlarının, DAEŞ'in, sonra özellikle kendilerini ABD askeri olarak açık açık artık reklam yapan PYD'lilerin, PYD ve PKK'nın açık açık artık ABD askerleri.
Evet. PKK'lıların. Amerikan bayrağıyla savaştıkları için biz onlara artık lejyoner diyoruz. Evet.
Çok doğru bir tespit ve çok doğru bir isim. Yani gördüğünüz gibi ABD de bunun en iyi ortaklarının Kürtler olduğunu ve özellikle ayrılıkçı Kürtler olduğunu söylemeleri bunu gösteriyor. Şimdi görüyoruz ki Türkiye ve Rusya Suriye'den sonraki asıl hedefin kendileri olduğunu anlamışlardır.
Ha.
Asıl bir ittifakın sebebi budur. İki dost kasıtlı olarak birbirlerine düşürülmüş.
Her fırsatta çatışma çıkarılmak istenmiş. Çatışmayı sizin adını verdiğiniz bilge güç engellemiş. Şimdi de gördüğünüz gibi hiç zamanı veyahut da çok önce yapılması planlanan veyahut da sonra da yapılması mümkün olan Musul operasyonu, gördüğünüz gibi Suriye'de başarısızlığa uğrayan Amerika'nın bunu gölgelemek için açmış olduğu, kendi zamanına kendisi karar vermiş olduğu bir operasyondur.
Önemli. Peki madde madde gidelim.
Buyurun.
Çünkü Türk halkı Amerika ile olan ilişkilerin detaylarını biliyor da Rusya'nın bütün bu gelişmelere Türkiye üzerinden nasıl baktığını merak ediyor. Açık konuşalım. Fırat Kalkanı harekatı daha önceden mutabakata varılmış alan çerçevesinde sorunsuz devam edecek ama duyduğumuza göre bazı hava savunma sistemleri bizim uçakları taciz ediyormuş o bölgede harekata katılan. Bunun doğruluk derecesi nedir sizce?
Şimdi Asad'ın özellikle Türkiye'nin kendisine karşı olduğu, Türkiye'nin Asad'ı masada sonra düzelecek olan Suriye'de iktidarı görmek istemediğini bildiği için o bence Asad'ın kendi koltuk korkusundan kaynaklanan bir durum.
Evet.
Rusya'nın bununla ilgili bir desteği talebi olamaz bu durumda. Asad'ın var olma çabası diyelim buna.
Evet.
Asad ya Türkiye'yi kendisini kabul etmesi için kendisini Türkiye'ye kabul ettirecek bir şekilde ya da bu şekilde agresif davranacak.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye bence burada Asad'ın da geçici bir süre halk isterse yerinde kalabileceği ve Asad'ın yerine herkesin istediği bir yeni bir lider çıkararak bu sorunu çözebilir Rusya ile.
Peki Akar Gerasimov görüşmelerinde bu tehdit herhalde gündeme gelecektir. Herhalde iki ülke Esad'ı bu konuda ikna edeceklerdir diye düşünüyorum.
İkna etmeliler. Zaten bu bugünkü ziyaretin sebebi özellikle sadece Orgeneral Akar'ın değil, Sayın Hakan Fidan'ın da orada olmasının sebebi bu bir istişare toplantısı, bu bir bilgi alışveriş toplantısı olduğunu gösteriyor.
Evet. Evet.
Özellikle son kalıcı barış sağlandıktan sonra iki dost birbirlerinin kıymetinin ne kadar iyi olduğunu, önemli olduğunu anlamıştır. Bu saatten sonra Türkiye ve Rusya iki ülke birbirine hiçbir şey gizlemeyecektir.
Benim gördüğüm kadarıyla Rusya Halep'te esasında Baas kazansa bile kalıcı bir zafer olmayacağını anlamış gibi duruyor. Bana gelen yani izlenim bu. Sakın istihbarat olarak görmeyin. Çünkü Rusya Doğu Akdeniz'de büyük bir donanma yarattı. Tartus var, bütün üsleri artık kimse elinden alamayacak.
Menümüz var.
Esasında ülke, yani Moskova açısından söylüyorum, Suriye'de hedeflerine ulaşmış gibi gözüküyor. Sizce bu savaşı, özellikle Halep'i biraz İran mı zorluyor?
Şimdi tespitiniz gene doğru. Rusya orada misyonuna ulaştı ve durdu. Gördüğünüz gibi.
Doğru, evet. Yani çünkü zaten hedef belli.
Yani özellikle 2 haftadır hiçbir savaş uçağının uçmaması niyetini gösteriyor.
Evet.
Ama aynı şekilde Baas'ta ve Asad'da da Rusya'nın ısrar edeceği ve ettiği bir tavır yok aslında.
Anladım.
Yani eğer şartlar oluşur da tüm Suriye halkının desteklediği bir lider çıkarsa Rusya'nın buna ille de Asad diye tutturacağını düşünmüyorum.
Zaten milletin bir millet olarak bir insanı öne çıkarttığı zaman kimse duramaz diye düşünüyorum.
Ama işte böyle bir eksik de var Ardan Bey. Şu anda Türkiye ille de Asad'sız istiyor. Asad olmasın diyor ama yerine kimse koymuyor.
İşte ne kadar doğru. İlk defa bir konuğuma hak veriyorum. Ben bunu Arap dostlarımızla,
Yani Türkiye bir an önce Asad'ın yerine
Arap dostlarımızla da hep aynı şeyi konuşuyorum. Yani Tayyip Erdoğan gibi halkın iradesinden yükselme şansı yakalamış bir Arap lider.
Arap ve Sünni lider neden olmasın?
Efendim?
Nüfus bildiğiniz gibi Sünni.
Evet.
Büyük çoğunluğu.
Evet.
Şu anda asıl kavganın çıkma sebebi özellikle çıkartılmak istenen kavga mezhep kavgası olduğu için
Evet. Evet.
doğacak olan hem Türkiye'nin hem Rusya'nın ve Suriye'nin kendi çıkarlarını koruyabilecek olan ortak çıkarları bir Sünni lider çıkarılıp desteklenebilir. Buna kimse hayır demez yani.
Çok da doğru olur bence. Ve bence Özgür Suriye Ordusu ve Suriye muhalefetinin bugüne kadar gösterdiği en büyük zafiyet bu gibi gözüküyor.
Doğrusu da bu olur. Yani çatışmadan ziyade yapıcı, olumlu, birleştirici bir lider lazımdır.
Orada evet mezhep kavgalarını bir kenara bırakmış, devlet yapısında çağdaşlığı öngören bir Arap lidere, bir Yaser Arafat'a ihtiyaç.
Suriye halkının ihtiyacını karşılayan, Suriye halkının geleceğini düşünen bir lider lazımdır.
Tabii canım. Buna Rusya'nın herhangi bir kösteği olmaz, tam tersine desteği olur gibi.
Asla. Desteği olur. Desteği olur çünkü Suriye'nin de Türkiye'nin de çıkarları gördüğünüz gibi aynı.
Evet.
Bu saatten sonra gelecek liderin Suriye'nin aleyhine ve Türkiye'nin Rusya'nın aleyhine bir şey yapması imkansız.
Evet.
Bu durumda çalışmanın ikinci aşaması bu olmalıdır.
Peki Musul'a geçelim. Silopi'ye yığınak yaptığımızı biliyorsunuz. Biz de verdik. Moskova bu yığınaklara nasıl bakıyor? Yani <laughs> çünkü habire mecbur kalıyoruz. Yani Türkiye çok 5 yıl direndi, kabul edin. 5 yıl direndi ama artık sonuç beka sorununa gelince bu yığınaklar başladı. Tabii böyle yığınaklar başka ülkelerde pek hoş karşılanmaz. Moskova nasıl bakıyor?
Ardan Bey, benim şahsi fikrim Türkiye bu hususta geç bile kaldı.
Evet. Oo.
Türkiye özellikle sizinle burada daha önce şey konuştuk, Bayırbucak konuştuk.
Evet.
Bayırbucak nüfusundaki düşük sayıdaki Türkmen nüfusu için gösterdiği Türkiye'nin alakası ve tepkisi, asıl Türkmen nüfusunun kıyımı ve demografi değişimi Irak'ta olmuştur.
3 milyon nüfusunda Türk soylu Türkmenler her türlü ızdırapla yalnız bırakılmış, sürgün edilmiş, infaz edilmiştir. Bu şartlar altında Türkiye çok sabır göstermiştir. Türkiye başka ülke olsaydı daha önce müdahale ederdi diye düşünüyorum. Bu hususta yığınağı bırakınız başka ülkelerin, yani yığınağa veya Türkiye'nin yakınlaşmasına tepki gösterenlerin maksadı belli.
Evet.
Yani sorunu çözmek isteyenler Türkiye'nin burada haklı olduğunu görüyor ve biliyor. O yüzden Türkiye geç bile kalmıştır. Rusya'nın bakışına gelince, şimdi Fırat Kalkanı operasyonunda olduğu gibi Türkiye'nin kontrolünde ve Türkiye'nin ve Rusya'nın amacı belli.
Evet.
Ardan Bey, Türkiye ve Rusya terörü bitirmek istiyor. Hem kendi ulusal güvenliği için hem Suriye halkının güvenliği için.
Çok doğru. Evet.
Başka ülkeler ise başka maksatlar peşinde. Şimdi Musul'da Türkiye aktif olsaydı, sadece eğitmiş olduğu Türkmenlerin gönderilmesi değil de aktif olarak Fırat Kalkanı'nı yapar gibi operasyonu Musul yapsaydı, Rusya'nın desteği daha iyi olurdu ve tam olurdu.
Evet. Daha mı çok olur?
Çok çok olurdu. Çünkü özellikle Türkiye'nin terörle mücadele edeceğini, Türkiye'nin DAEŞ benzeri kurulan bu sapık örgütün peşinden onu kovalayacağı, bertaraf edeceğini biliyordu.
Evet.
Ama şu anda gördüğünüz gibi oyun oynuyor. Yani tam olarak hedef kim? Tam olarak vurulan kim? Bakınız ki basın da yok bölgede. Bundan ilgili hiç haber yok dikkat ederseniz.
Sünni Türkmenler veya Araplar ölüyor şu anda.
Ama nerede terörist sayısı var mı ortadan kaldırılan, bertaraf edilen yok.
Orada 3000 kadar terörist var. Yok.
Bununla ilgili bilgi yok yani.
Evet. Peki Türkiye bunu belki de Sincar hassasiyeti, PKK hassasiyeti nedeni. Ben iki başlı soracağım bu soruyu. Bir, Amerikalılar PKK unsurlarını Münbiç'te tutmakta kararlılık gösteriyor ki Rusya Suriye'nin ana oyuncusu olmuş durumda. Buna nasıl bakıyor? Türkiye orayı temizleyeceğim dedi PKK'dan. İkincisi Sincar eğer bir kıpırdanırlarsa açıkça işte burada Silopi'de yığınak yapıyor. Nasıl bakıyorsunuz PKK ile mücadele?
Şimdi bugünkü aslında Gerasimov Akar görüşmesinde bu konuda özellikle masadaydı.
Evet.
Masada konuşulacak konulardan birisiydi. Çünkü açık açık Türkiye'yi ve Rusya'yı artık gizleyemeden düşman sayan ve Türkiye ve Rusya çıkarlarına aykırı davranan Amerika ve gene hiç saklamadan ilan ettiği askerleri PYD ve PKK artık Rusya'nın da Türkiye'nin de canına tak etmiştir.
Evet.
Dolayısıyla Sayın Devlet Başkanı Erdoğan'ın PYD'yi Menbiç'ten atacağız sözünü Rusya destekliyor.
Hı. Destekliyor.
Atmalıdır.
Atmalıdır.
Elbap'tan da atmalıdır.
Elbap'tan da atmalı.
Yani Türkiye
Elbap'a da girmesini engellemelidir.
tabii ki.
Peki, şeytanın avukatlığı değil, dostça soruyorum. PYD Moskova'da bir temsilcilik açmıştı. Orada faaliyetlerini devam ettirdiği yönünde bilgiler geliyor. Buna bir müdahaleniz olacak mı Rusya yönetimi?
Şimdi bu konu konuşulursa Ardan Bey, bunları siz bana söylüyorsunuz.
Biz de tam görevimiz olmamasına rağmen gerekli yerlere aktarıyoruz ama Türkiye'nin bunu resmi olarak istemesi lazım.
Evet. Ha, resmi olarak istemez.
Bugün bence istemiştir. Bir de şeye gelince, şimdi PYD ofislerine gelince, PYD ofisleri tahmin ettiğiniz gibi onlarca efendim çok faaliyet gösteren yerler falan değil.
Ha,
Sadece Türkiye ile o kırgınlık anında kurulmasına izin verdiği temsilcilikler. Orada herhangi bir faaliyetin olduğu,
sanıyorum Hakan Fidan
bence İstihbarat Teşkilatı Başkanı ve Genelkurmay Başkanı bu konuyu özellikle istemişlerdi, talep etmiştir resmi olarak ki şu, göz göre göre ABD hizmetlerinde çalışan, ABD çıkarlarını koruyan bir terör örgütünün ofisinin Moskova'da ve bırakınız ki NATO ülkelerinde ne işi var?
konuşmuşlardı. Moskova'da ne işi var?
Yani bakınız ki NATO ülkelerinde var.
Ha, bir de Şimdi gelelim son sorulara. Gördüğüm kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin telaşı Türkiye'yi yordu. Rusya'yı da yormuş gözüküyor. Sizce bütün bu gelişmelerin son noktasında nasıl bir Orta Doğu dengesiyle karşı karşıya kalacağız? Anladığım kadarıyla Rusya bir küresel güç olarak Amerika'nın tersine Türkiye'yi bütün bu olayların içinde aktif role doğru adeta zorluyor veya önünü açıyor. Nasıl bir sonuç bekliyoruz?
Ardan Bey, Amerika Türkiye'yi aktif role falan zorlamıyor.
Hayır, Rusya diyor.
Savaşı zorluyor.
Evet.
Yani ABD Türkiye'yi gördüğünüz gibi savaşı zorluyor.
Evet.
Özellikle amacı başından beri önce FETÖ aracılığıyla Türkiye ile Rusya'nın arasını açmak, sonra çatıştırmak. Bunlar mümkün olmadı. Ermenistan, Azerbaycan sınırını kaşımak mümkün olmadı. Bakınız ki Suriye'de artık söz sahibi değil, Türkiye ve Rusya güvenliği sağladı.
Evet.
Başarılı, Türkiye ve Rusya başarılı ve örgüt alt ediliyor. Bakınız aynı anda düğmeye basarak Musul'u başlattı. Yani bir sonraki operasyon, bir sonraki operasyon. En üzücü tarafı da burada ne? Sözde barıştan yana olan BM ve NATO'da tam olarak ABD'nin çıkarlarına açık açık öncülük etmesi. Önce gördüğünüz gibi teşhisi NATO koyuyor, BM onaylıyor, ABD yürüyor. Demek ki
Sizce Rakka operasyonu da böyle bir şey mi? Yani Amerika çok rahat söylüyor ben Suriye'de Rakka'yı alacağım diye. Rusya mesela Amerikan varlığını orada nasıl bakıyor? Türkiye'ye belli ki açık çek vermiş ama Amerika ne orada?
şimdi hem Rakka'da hem bundan sonraki Orta Doğu şehirlerinde ve terör olan bölgelerde ABD ve müttefiklerin, kendi müttefiklerinin olduğu yere başarı görülmeyecek Ardan Bey. Çünkü bunların amacı terörü bitirmek ve ölümleri azaltmak değil. Amaçları bölgeyi parça parça etmek. Dolayısıyla başarıya ulaşamayacaklar. O yüzden Orta Doğu'da başarının anahtarı Türkiye ve Rusya ittifakı. Artık Türkiye ve Rusya bunu görmüştür. Özellikle çok fazla reklam ve dillendirmeden bu istişareler, bilgi paylaşımları yapılacaktır. Türkiye ve Rusya artık birbirinden hiçbir bilgiyi saklamayacaklar.
Peki 15 Temmuz'dan yola çıkarak soracağım. Ve bu kadar iyi yakınlaşma bizim başımıza yeni bir çorap örer mi?
Yani bence 15 Temmuz'da yaşanan 40 yıllık Sözde dostluğun ürünü FETÖ. Gördüğünüz gibi sırf Türk ordusunda, Türk devletinde, Türk şeylerinde, yönetim organlarında değil, dünyanın her tarafında, siyah tarafında örgütlenmiş bir yapı. Özellikle son zamanlarda türeyen Şii örgütün de içinde FETÖ'cüleri ayırıp, FETÖ'cü gibi olan bir örgütü ayırıp kendi amaçları için kullanmak istiyor.
Evet.
Ama artık Türkiye ve Rusya'nın çıkarları ortak ve birbirlerini çok iyi anlıyorlar. Bu saatten sonra bu dostluktan kötü bir şey çıkmaz Ardan Bey.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Talat Enveroviç. Arada bir böyle gelin. Bir Türk kamuoyunun kafasındaki soru işaretlerini Türk-Rus ilişkileri açısından aydınlatalım, faydalı oluyor kamuoyu açısından.